Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beşte Michael'ın evine nasıl geleceğini göstereceğim. Ama arkadaşlar bu kesinlikle mod değildir. Arkadaşlar şimdi Michael'ın ailesi evde gördüğünüz gibi ama ben hiçbir şekilde giremiyorum. Değil mi? Çünkü oyunda sadece karakterler kendi evlerine girebilir. Ama ben az önce bir bug buldum. Ve o, o bug gerçekten çalışıyor mu diye test ettim. Bir dakika arkadaşlar. Kim o? Arkadaşlar tamamdır, geldim. Arkadaşlar bir, bu bir bug sayesinde girebiliyoruz. Ben buraya daha önceden bir çöp kamyonu çektim arkadaşlar spawnlayıp. Gördüğünüz gibi buradan hemen şöyle çıkıyoruz ve buraya geliyoruz. E abi ne var bunda diyebilirsiniz. Evet ama bir şeyler var. Bakın arkadaşlar ben cama sıktım ama hadi, hadi sizin belki istiyorsanız cama sıkmadan deneyelim. Ben sıktım çünkü cama. Belki cam kırı-, kırılıyordur öyle. Buraya geliyoruz ve buradan Michael'a geçiyoruz arkadaşlar. Yani isterseniz Trevor'a da geçebilirsiniz. Pek denemedim ama ben, ben Michael'a geçerek yaptım. Tamamdır, şu an Michael'dayız. Ben daha önce denediğim için burada, yoksa bir kadın burada evlenme teklifi ediyordu. Ben de onu şuradan şöyle indirdim bir tane. Tamamdır. Şimdi biraz beklememiz gerek. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Arkadaşlar bu arada gerçekten oluyor. Mod falan kullanmıyorum. Tamamdır. Şimdi buradan Franklin'imize hemen yeniden geçelim. Orası Michael'ın evinin orada, oradaki sokak. Bakın. Hazır olun. Tada. Bir dakika, neydi lan Michael'ın kızının adı? Tra-, Tracy miydi? Tra-, Neyse bir şey. Hani gördüğünüz gibi Michael'ın kızının odasında başladık şu an. Yani gördüğünüz gibi Michael'ın evindeyiz şu an. Kapı açamıyoruz. Ama az önce şuradan çıkabiliyoruz, merak etmeyin. Aa, bunlar nereye gitmiş lan? Bunlar nereye gitmiş?
Neyse boş verin. Evet arkadaşlar, modsuz bir şekilde Michael evine girmeyi gösterdim bugün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın daha fazla böyle videolar istiyorsanız bol bol like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Aman da bay bay de. Hop. Şuraya saklanayım. Sonra zoom yapacağım. Ama zoom yapmaya çalışıyorum. Böyle olmuyor. Şöyle yapalım. Bay bay. Bay bay. Şakaya gerek yok. Bay bay. Dın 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 dın.